Hala ibret almayacak mıyız? 10 Allah, kifirlere, kendisinin ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddeden kimselere, Nuh'un kadını ile Lut'un kadınını örnek verdi. Bu ikisi, kullarımızdan iki salih kulun aşağılık karılarıydılar. Sonra onlara hainlik ettiler. İkisinin kocası da, peygamber olmalarına rağmen Allah'tan hiçbir şeyi onlardan savamadı. Ve girenlerle birlikte siz ikiniz de ateşe girin, denildi. 11 Allah, inanan kimselere de Firavun'un kadınını örnek gösterdi. Hani o, Rabbim! Bana nezdinde cennetin içinde bir ev yap, beni Firavundan ve onun işinden kurtar. Ve beni şu şirk koşarak yanlış, kendi zararlarına iş yapanlar toplumundan kurtar, demişti. 12 Ve Allah, ırzını bir kale gibi koruyan İmr'in kızı Meryem'i de örnek verdi. İşte biz onu vahyimizle az da olsa bilgilendirdik. O da Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını doğrulayıp uyguladı ve sürekli saygıda duranlardan oldu. Tahrim 10-12. Bu ayet grubunda, İslam'da hasep ve nesebin önemi olmadığına, ahirette hiçbir kimsenin yakınına ya da akrabasına hiçbir fayda sağlayamayacağına dair bazı örneklemeler yapılmıştır ki bunlar, Resulullah'ın eşlerinden bazılarının sirenin girişinde konu edilen devlet sırrını ifşa etmesine de bir göndermedir. 10-11, ayetlerde örnek gösterilen üç kadından ikisi birer peygamberle evlidir ve kocalarına ihanet etmişlerdir. O nedenle de peygamber eşi olmalarına rağmen Rabbimiz tarafından iki salih kulun aşağılık karıları idiler ifadesiyle hem rencide edilmişler hem de cezalandırılmışlardır. Örnek gösterilen üçüncü kadın ise bir kifirle evli olan, Allah'ın dinine ve elçisine yardıma koşan mümin bir kadındır. MS'nin cinayet sonrasında kaçmasını sağlayan ve öldürme planları karşısında MSS'yi savunan kimse, bakınız Mümin Suresi, bu kadın olabilir. 12. ayette örnek verilen kadın ise, bakire, ırz ehli ve mümin bir kadın olan Meryem'dir. Din konusunda peygamber oğlu veya peygamber babası olmanın da yararı yoktur. Kur'an'ın muhtelif yerlerinde bildirildiği üzere, İbrahim peygamberin babası ve Nuh peygamberin oğlu müşrik idi. 45 Ve Nuh Rabbine seslenip de dedi ki, Rabbim! Oğlum benim ehlimdendi. Senin vaadin de elbette haktır. Ve sen, hakimlerin en hakimisin. 46 Allah, ey Nuh! Şüphesiz o senin ehlinden değildir. Şüphesiz o, salih olmayan bir iştir, o, salih olmayan bir iş işlemiştir. Hakkında bilgin olmayan bir şeyi benden isteme. Şüphesiz ben, seni, cahillerden olmaktan sakındırırım, dedi.
HD 45-46. 33-36 Sonra, şiddetle çarpanın çıkardığı korkunç ses geldiği zaman, öyle bir gün ki o kişi, kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden, oğullarından kaçar. 37 O gün onlardan her kişi için, kendisini boş bırakmayacak bir uğraş vardır. Abese 33-37. 33 Ey insanlar! Rabbinizin koruması altına girin. Ve babanın çocuğuna hiçbir yarar sağlamadığı, çocuğun da babasına hiçbir şeyle yarar sağlamadığı günden ürperin. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. O halde basit dünya yaşamı sizi aldatmasın. Ve sakın o çok aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın. Lokman 33. 48 Ve hiçbir kimsenin başka bir kimseye herhangi bir şey için karşılık ödemediği, hiçbir kimseden yardımın, adam kayırmanın kabul edilmediği, kimseden fidyenin, kurtulmalığın alınmadığı ve hiçbir kimsenin yardım olunmadığı güne karşı Allah'ın koruması altına girin. Bakara 48. 101 Artık sıra üflendiği zaman, işte o gün aralarında soy-sop ilişkisi yoktur, kimse kimseden bir şey isteyemez de. Müminin 101. 171 Ey kitap ehli! Dininizde aşırılığa gitmeyin. Ve Allah hakkında gerçek dışı bir şey söylemeyin. Meryem oğlu Mesih, sadece Allah'ın elçisi ve Meryem'e ilka ettiği, ulaştırdığı kelimesi ve kendisinden bir ruhtur, vahiy aracılığı ile doğmuş biridir. Artık Allah'a ve elçilerine inanın. Ve üçtür demeyin. Son verin, sizin için daha iyi olur. Allah, ancak bir tek ilahtır. O, kendisi için bir çocuk olmasından arınmıştır. Göklerde olan şeyler ve yeryüzünde olan şeyler yalnızca O'nundur. Tüm varlıkları belirli bir programa göre ayarlayan ve bu programı koruyarak, destekleyerek uygulayan olarak Allah yeter. Nisa 171. Böyle hainlerin Resulullah'ın yakın çevresinde de bulunması normaldir. Buradaki mesaj, böylelerinin. İşte Kur'an'a Hakkı Yılmaz.